Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere siz değerli takipçilerimizden gelen soruları cevaplamaya devam edeceğim. Lazerle hemoroid kesin çözüm müdür? Tekrarlama olasılığı nedir? Diye bir takipçimiz soru soruyor. Lazerle hemoroid tedavisi evre iki ve evre üç hemoroidlerde uygun olan bir tedavi. Evre dört hemoroidlerde aslında lazer tedavisi uygun değil. Biz ikinci ve üçüncü derece hemoroidlerde aslında lazerden daha kolay, daha uygun olan bir yöntemi uyguluyoruz. İnsanlarda yanlış bir inanış var. Ameliyat olmayayım, lazerle kolayca hastalığımdan kurtulayım diye. Aslında böyle bir durum yok. Lazer tedavisi bilinenin aksine ameliyatsız bir hemoroid tedavisi değildir. Ameliyathane şartları gerekmektedir ve genel anestezi uygulanması gerekmektedir. Ayrıca makat hastalıklarında lazer kullanımı ya da enerji cihazlarının kullanımı, bunlar ligaşür olabilir, harmonik olabilir. E, makatta daralma ihtimalini artıran cihazlardır. Bunları kullanırken çok dikkatli olmak gerekir. Lazerle hemoroid tedavisi bilinenin aksine hasta için kolay ve rahat bir tedavi değildir. Sonuçları da ameliyatsız tedaviler kadar konforlu değildir.